Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün D L S yirmi bir videosuyla karşınızdayız. Tekrardan milli takımımızla oynamaya devam edeceğiz. Mustafa Saymağ'ın yerine bu sefer er, e, ben Erdem Sen'i koymayı de-, deniyorum. Biraz Erdem Sen bek olur mu ona bakacağız. Ozan Kabak yine, e, burada duracak. Çağlar Söyüncü yedekte duracak. Okay Yokuşlu orta sahamızın yine en önemli bölgelerinde duracağını söyleyeyim ben size. Ve evet, F K S K D J takımı herhalde ne bile, evet, Kuzey Makedonya. Ben de öyle tahmin ettim yani, Bosna Hersek gibi, e, bir ülke gibi zannettim. Ama Kuzey Makedonya'ymış. Tabi onlar zaten yakın birbirlerine. Ve şimdi bakalım milli takımımız kazanacak mı göreceğiz. Enes Ünal, Cenk Tosun, Cengiz Ünder Enes Ünal'ın önüne atacak mıyız? Enes Ünal geliyor baskı yapmaya. Enes Ünal, Gerrit Pique geriye döndü. Merih Demiral geldi. Enes Ünal pasını aktarabildi mi? Cenk Tosun'a gelmedi o top. Merih Demiral gidiyor. Hakan Çalhanoğlu, Hakan, Muhammed Salah. Erdem Sen geliyor. Erdem Sen biraz geride kaldı. Lionel Messi. Lionel Messi Erdem Sen alıyor. Erdem Sen pasını aktardı Ozan Kabak. Ozan Kabak, Cenk Tosun. Cenk Tosun geliyor. Cenk Tosun topu kaybetti. Kerini alıyor. Erdem Sen topun takibinde. Okay Yokuşlu'ya kazandırdı. Okay Yokuşlu Cenk Tosun'la paslaştı. Cengiz Ünder. Önü bomboş. Cengiz Ünder gidiyor. Cengiz. Cengiz verdi pasını Enes Ünal'a. Enes Ünal. Enes Ünal şutunu çekiyor. Kalecinin kucağında kalıyor top. Kaleci Buffon. Buffon kale vuruşunu kullandı. Ozan Kabak geliyor. Ozan Kabak. Ozan Kabak, Anthony Griezmann. Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Hakan, Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı savunmadan döndü. Cenk Tosun geliyor. Okay Yokuşlu. Okay, Okay topa müdahale etti. Hakem Zeki Çelik gidiyor. Zeki Çelik topu geriye çekti. Zeki Çelik'in pası Cengiz Ünder. Cengiz gidiyor. Alaba önünde Cengiz. Cengiz Cenk Tosun'a verdi. Cenk Tosun Chiellini. Hemen uzaklaştırdı F K takımı ve kontraya yakalanıyoruz maalesef. Okay Yokuşlu ve Ronaldo. Okay mı Ronaldo mu? Hemen Ronaldo dönüyor. Volesi harika. Deniz Mehmet harika bir kurtarış imza attı. Dakika otuz altı. Alaba ile kullanacaklar korner vuruşunu. Ve o topu savuşturacak bir oyuncumuz yok ama Deniz Mehmet yine kalecisine dikkatli oluyor bu pozisyonda. Dikkat etmemiz lazım bu ciddi pozisyonlara. Alaba'nın nereye atacağı belli değil. Alaba Neymar'a attı. Merih Demiral geliyor. Aman Deniz Mehmet sakin ol dedik. Deniz Mehmet'e ve o da sakinliğini koruyor. Merih Demiral, Enes Ünal. Enes Ünal'la geliyoruz. Enes Ünal Erdem Sen'e doğru veriyor. Erdem Sen. Erdem Sen topla beraber ilerledi. Erdem Enes'i gördü. Offside yok. Enes Ünal. Enes. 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 Enes Ünal pas verebilirdik ama düşünmedik. Cengiz Ünder geldi. Cengiz. Cengiz şutunu çekti ama çekemedi.
Pası veremeyiz diye korktum ama versek daha etkili olabilirdik. Ozan Kabak geliyor ve ilk yarının sonucu Kuzey Makedonyalı sıfır. Biz de sıfır sıfırız. E, şu an dokuz yüz iki X P'miz var. Onun da şu an kaçlardaydı bilemedik, görmedik ama Cengiz Ünder, Cenk Tosun, Hakan Çalhanoğlu, Hakan, Cenk Tosun, Yusuf Yazıcı Hakan'a doğru gelmedi. Gerard Pique karşılıyor. Orada Di Maria, Di Maria alıyor Zeki Çelik. Zeki Çelik, Yusuf Yazıcı, Yusuf, Yusuf Yazıcı veriyor Hakan Çalhanoğlu'ya. Hakan Çalhanoğlu geriye döndü. Hava atışı dedi hakem. Hakem oraya dokunduğu için oyuncu değişikliği yapacak Thomas Tuchel. Adını Thomas Tuchel koymuş. üç yüz bir X P'si var. Ve rakibimiz bekleniyor. Bir oyuncu değişikliğine gidecek herhalde. Şu an ciddi şekilde rakip kaleyi zorluyoruz. İki tane ciddi pozisyonumuz var. Hakan Çalhanoğlu, Hakan. Hakan Çalhanoğlu, Hakan. Hakan'ın ortası Cenk Tosun. Ama iyi bir vuruş gel, iyi bir vuruş gelmiyor Cenk Tosun'dan. Kaleci Buffon nereye atacak? Buffon Merih Demiral alır mı o topu? Merih Demiral aldı. Yusuf Yazıcı'yı geçen bir top oldu. Yusuf Yazıcı çarptı. Enes Ünal, Anthony Griezmann yine top bize çarptı. Boşta kaldı ama Ozan Kabak dikkatli. Ozan Kabak. Yusuf Yazıcı, Yusuf. Yusuf Yazıcı gidiyor. Yusuf. Yusuf Enes Ünal'ın kanatı gördü. Enes Ünal. Enes. Enes. Orada Yusuf'la güzel paslaşmalar ve gol. Hakan pardon Enes Ünal ve Yusuf Yazıcı işbirliği gol alıyor. İki oyuncu güzel paslaşmalar yaptı ve bir sıfır öne geçiyoruz. Bu karşılaşmada Anthony Di Maria geldi. Lionel Messi diyor. Okay Yokuşlu. Hemen orada Neymar aldı. Zeki Çelik. Zeki Çelik'e çarpan top. Ronaldo var orada. Ronaldo, Yusuf Yazıcı. Ozan Kabak. Onu da açtı. Cengiz Ünder'e geldi. Cengiz Ünder harika bir gökkuşağı çekiyor. Cengiz. Cenk Tosun'a verdi. Cenk Tosun. Cenk. Cenk Tosun ve iki sıfır oluyor. Skor iki sıfır oluyor. Milliler iki sıfır öne geçiyor. iki sıfır öne geçtik karşılaşmada. Ve maç tekrardan devam ediyor. Cenk Tosun, Okay Yokuşlu, Cengiz Ünder, Hakan Çalhanoğlu, Hakan, Yusuf Yazıcı, Cenk Tosun, Cengiz Ünder, Okay Yokuşlu, Cengiz Ünder. Çok iyi paslaşmalar Cenk Tosun ve serbest vuruşu kapıyoruz. Ve bir de kırmızı kart geliyor Giorgi Chiellini'ye. Chiellini İtalyan stoper kırmızı gördü. Maçtan mı çıkacak, ne yapacak? Belki de çıkmayabilir. Belki de oraya bir yeni bir stoper koyacak. Bir orta sahasını çıkartacak veya forvetini çıkartacak. Ki zaten forvetlere şu an pas gelmedi hiç.
Hemen serbest vuruşumuz. Ne yapalım? Hakan Çalhanoğlu yok. Yusuf Yazıcı diyelim. Yusuf Yazıcı'dan şöyle güzel bir gol istiyoruz. Biraz daha sert vurabilirmişiz. Kaleci Buffon, Merih Demiral karşıladı ama Lionel Messi kazandı. Erdem Sen aldı. Erdem Sen, Enes Ünal. Enes. Enes savunmadan döndü. Erdem Sen. Cenk Tosun offside yok. Cenk Tosun. Cenk Tosun ve sıfır. on kişilik takımı. Son dakikada on kişi kalmışlardı ama üçüncü golü de atıp da gidiyoruz. doksan artı iki, ikide bitecek. Ve Kuzey Makedonyalı rakibimizi üç sıfırlık bir skorla mağlup ediyoruz. Şimdi diğer ikinci maça geçeceğiz. İkinci maçta da başarılı olabilir miyiz bakalım mini takımımızda. Oyuncuların formalarını, formlarına dikkat etmemiz lazım. Düşmemeleri lazım. Evet, Enes Ünal'a basalım. Bu sefer e, Çağlar Söyüncü'yü oynatacağım. Çağlar Söyüncü oynayacak bu bölgede. Çağlar Söyüncü bakalım ne yapacak. Paramızı da tekrar söylüyorum, altmış K olunca büyük bir açılım yapacağız. Ama inşallah beş altı gün içerisinde yapmamız gerekiyor. Ee, bu hafta içerisinde yapabilirsek çok iyi olacak bu parayı. Onlarda da Enes Ünal var. Bir Nijeryalı mı? Evet, Nijeryalı bir rakip geldi. Milli takımımız kırmızı formalarıyla sahaya çıktı. Cenk Tosun geliyor. Cenk Tosun topu alamadı. Andersen, Andersen, Ozan Kabak, Cengiz Ünder, Yusuf Yazıcı, Cenk Tosun geliyor. Cengiz Ünder, Okay Yokuş'un önüne. Okay, Okay. Cengiz Ünder harika bir pas. Cengiz Ünder, Enes Ünal harika bir gol. Enes Ünal harika bir işbirliği yapıyoruz. Paslaşmalarımız harika. Bu pozisyon izlenir ama gerçekten Cengiz Ünder yetişemez diye pasımızı aktardık. Güzel bir gol oldu bizim için. Onlarda da Enes Ünal var ama evet maçtan çıkacak. Simon Cruz F C takımı çıkmadı.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Stevenson, Stevenson alamadı.
The striker picks it up.
Pulisic alıyor o topu. Pulisic geldi.
He's got the ball at his feet.
Ozan Kabak. Topa harika bir müdahale yaptık orada. Yusuf Yazıcı dikkatli.
Finds his teammate.
Yusuf. Maalesef topu kaçırdık. Merih Demiral bırakmıyor orada. Ee, Wilson aldı.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Wilson pasını aktardı. Çağlar. Çağlar Söyüncü dikkatli. Deniz Mehmet. Hakan Çalhanoğlu.
Good ball.
Hakan Enes Ünal'a verdi. Enes Ünal. Cenk Tosun. Enes'ten harika bir harika operasyonu.
Really good passing now.
Enes Ünal. Hakan Çalhanoğlu'nun önüne harika bir pas attı.
Pass down the wings.
Hakan Enes'e verdi. Enes. Enes de Cenk Tosun'a attı ve iki sıfır oldu.
Tosun messing about there, clean finish.
yirmi üçüncü dakikada Cenk Tosun'un golüyle iki sıfır öne geçtik.
They're kicking off after that goal.
Milli takımımız iyi oynuyor.
Will they change their approach to this match, though?
Pulisic. Ozan Kabak. Pulisic'e izin vermiyor Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz Okay'a verdi. Okay yokuşlu gidiyor. Okay. Okay. Topu sürükledi. Şimdi Cengiz'e verdi. Cengiz ne yaptı? Cengiz offside yok mu? Cenk Tosun ve üç sıfır. Simon Cruz sinirleniyor ve maçtan çıkıyor. Sinirlendi ve maçtan çıktı. üç sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. Pardon, devam ediyor ne, zaten kazandık. Ve bir sonraki maçımız bakalım kim ne F C. Onların da full enderdi. İlk karşılaşma full altın takıma karşı oynadık. Şimdi de ee, Arap mı? Ne Suriyeli bu. Ona karşı oynayacağız. Ne bayrağı bu? Tam anlayamadım ama. Yusuf Yazıcı ve serbest vuruş kapıyoruz ilk dakikada. İlk dakikada kaptık. Ozan Kabak pasını aktardı. Okay Yokuşlu. Zeki Çelik. Okay Yokuşlu'ya harika bir pas attı. Cengiz Ünder. Cengiz. Cenk Tosun orada alamadı o topu. Çağlar Söyüncü de gidiyor. Çağlar Söyüncü. Çağlar offside yok. Cenk Tosun alabilecek mi? Alamadı. Martinelli, Çağlar Söyüncü. Çağlar aldı o topu ama yanlış yere pas attı. Martinelli'ye pas attı Hakan. Hakan aldı, söktü, aldı topu Hakan. Hakan kaybetti. Hakan kaybetti. Hakan hatasını telafi edemiyor ve serbest vuruş kazanıyorlar. Serbest vuruş kazanıyorlar. Ozan Kabak'ı da oraya koyduk mu? Biraz evet, Deniz Mehmet uzandı ve kornere gönderdi.
Well, let's take another look at that. Can they make something of this?
Alvarez geldi. Merih Demiral, Enes Ünal, Enes Ünal o topu aldı. Enes.
Nifty bit of footwork.
Enes geçememişti rakibini ama yine de top önünde kaldı. Cengiz Ünder. Cengiz, Cengiz, Cengiz Ünder ve bir sıfır gol. Güzel bir kontrole çıktık ve bir sıfır öne geçtik.
Fantastic work from the goal scorer and his team. A much deserved goal.
bir sıfır öne geçiyoruz karşılaşmada. Tekrardan maç başladı. Munir geliyor, Callejon. Hakan Çalhanoğlu, Yusuf Yazıcı. Enes Ünal geldi. Enes Ünal, Cenk Tosun, Yusuf Yazıcı, Yusuf. Yusuf, Okay, Cengiz Ünder, Cengiz. Cenk Tosun'a doğru atıyor. Cenk Tosun yetişecek mi o topa? Cenk Tosun yetişti. Enes Ünal'a gelmedi. Okay Yokuşlu ve boş kaleye golü atıyor. iki sıfır. Yassen, rakibimizin adı Yassen. Yassen'e karşı iki sıfırlık bir üstünlüğümüz şu an var.
We're back underway, but
Seferovic, Saka, e, Callejon'un oynadığı Merih Demiral dikkatli. Merih'ten harika bir müdahale. Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Hakan Çalhanoğlu, Hakan, Hakan, Hakan düzeltti. Enes Ünal'a verdi. Enes Ünal'ın bir önü biraz daha boş. Enes Ünal, Enes Ünal, Enes, Enes, Enes Ünal, Cenk Tosun ama kaleci kurtardı. Walker Peters. Hakan Çalhanoğlu'na çarpan top yine Walker Peters.
Walker Peters yine kale vuruşunu kullandı. Ozan Kabak dikkatli. Ozan Kabak aldı. Ozan Kabak topu kaybetti. Danilo. Onlar da kaybetti. Okay Yokuşlu. Cenk Tosun. Cengiz Ünder'in önüne attılar. Cengiz Ünder gidiyor. Cengiz, Cengiz, Cengiz. Cengiz Ünder ve üç sıfır oluyor. Ve o da maçtan çıktı. O da maçtan çıkıyor ve son iki karşılaşmaya gideceğiz. Son iki karşılaşmaya gidiyoruz. Milli takımımızda galibiyet almaya devam ediyoruz. Klasman seviyesi az. Onu söyleyelim. Klasman seviyesi az takımlara karşı oynuyoruz şu an. Ve full galibiyetle gelen bir takım. Wydad takımı. Wydad takımına karşı bugün galibiyet almamız lazım. Faslı bir rakip. Cengiz Yusuf, Cengiz Ünder, Enes Ünal, Okay Yokuşlu. Cengiz Ünder geliyor. Cengiz. Okay. Hemen Cenk Tosun. Cenk Tosun'dan bir pas. Okay Yokuşlu aldı. Okay. Okay Yokuşlu. Karşı karşıya kaçırdı Okay.
Take another look at that wonderful save.
Karşı karşıya kaçırdı. Enes Ünal geliyor. Enes Ünal. Enes Ünal. Cenk Tosun ama gol olmuyor Cenk Tosun'un vuruşunda. Kaleyi yokladık. İki pozisyonumuz oldu. Ederson.
Absolutely perfect for football. Let's hope the weather holds out.
Ederson ne yapacak? Amacı ne? Bu şey mi yapacak? Durdurup bir daha başlama şeyi mi bu? Çünkü ben bunu birkaç vakit daha gördüm. Yön tuşunu biz kaybet, yön tuşunu biz kontrolden kaybetti, kaybettiğimiz için yok, öyle bir şey yapmadı. Merih Demiral, Yusuf Yazıcı takipte. Yusuf Yazıcı, Van Dijk dikkatli, Romelu Lukaku, Zeki Çelik, Zeki Çelik geldi. Zeki Çelik Enes Ünal'a veriyor. Cenk Tosun ama yine uzaklaştırdılar. De Bruyne geliyor. Hemen bir paslaşma. Ozan Kabak. Ozan Kabak araya girdi Ozan. Ama çok kötü bir müdahale. Kırmızı veya sarı gelmesi lazımdı orada. Gelmedi. Deniz Mehmet kale vuruşunu kullandı. Deniz Mehmet Enes Ünal'a doğru verdi. Cenk Tosun. Cenk Tosun da Enes Ünal'a doğru. Enes Ünal offside yok. Hakan Çalhanoğlu. Hakan, Hakan, Hakan Çalhanoğlu. Keşke üstünden açtırabilseydik ya. Onu düşünemedik. Enes Ünal geldi. Enes Ünal vurdu. Cenk Tosun derken evet maçtan çıktı. Bu baskıyı kaldıramadı ve maçtan çıktı. Ve biz de on beşinci klasmandan on dörde kadar yükseldik. Ve tekrardan bakalım. Seri galibiyetleri almaya çalışacağız. Ve tekrardan galibiyet almaya çalışacağız. Beşiktaş'a karşı oynuyoruz. Türk rakibimiz geldi. İnşallah onlara karşı kazanırız. Cengiz Ünder ve Yusuf Yazıcı. Cengiz, Cengiz, Enes Ünal, Cenk Tosun. Cenk Tosun geldi. Cenk Tosun. Yusuf Yazıcı. Yusuf. Yusuf. Top yine onda. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Hakan Çalhanoğlu. Cenk Tosun. Hakan. Enes. Cenk Tosun direğin yanından gidiyor.
Direğin yanından gitti. Sirigu kale vuruşunu kullanacak. Sirigu ile kale vuruşunu kullandılar. Ve Zeki Çelik, Zeki Çelik attı. Cenk Tosun alamadı. Bonucci. Çağlar Söyüncü. Çağlar. Çağlar uzaklaştırdı. Zeki Çelik alacak mı o topu? Zeki Çelik kale boş. Kale boş. O Deniz Mehmet, sen niye çıkıyorsun kaleden?
What a fantastic goal.
Orada bok mu var ya?
Should give him the confidence to
Ve maalesef golü yedik.
Good distribution.
Cengiz Ünder, Enes Ünal. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı, Enes.
Connect with that tackle. Picked up by Busquets.
İyi savunma yapıyorlar ama o yediğimiz gol gerçekten çok saçma bir goldü. Uzaklardan bir şut çekti Deniz Mehmet.
Chooses to throw this one
Zeki Çelik hemen Cengiz Ünder'le topu buluşturduk. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz.
Finds his teammate.
Zeki. Cenk Tosun. Okay.
That one has gone.
Ah be Okay. Biraz tabii klasman atladığımız için rakip zorlaştı.
Striker's ball. They've won the
Ozan Kabak, Cengiz Ünder. Top kontrolünü kaybettik. Ozan Kabak. Ozan Kabak. Deniz Mehmet. Enes Ünal'a güzel bir pas. Cenk Tosun. Enes Ünal'la Verkaç. Enes Ünal. Enes. Enes topu sürüyor. Evet Enes. Evet. Cenk Tosun ve bir bir.
Equaliser. It's all square. And he's found the back
Cenk Tosun'la bir biri buluyoruz.
goal.
Evet, tekrardan başladı.
Now as they've drawn level.
Hemen Pulisic pasını aktardı. Isco.
They're appealing,
Ozan Kabak. Çok zor bir pozisyon.
There's the shot.
Ve iki bir oluyor.
A fantastic goal.
Maalesef savunmamızın arkasında çok iyi saklılar. Ve bu topları iyi kullanıyorlar. Cengiz Ünder, Yusuf Yazıcı. Cengiz Ünder alamadı o topu. Artık bir yorgunluk var. Cenk Tosun, Cengiz Ünder'e hızlı bir top attık ve ilk yarı maalesef böyle bitecek gibi gözüküyor.
Quality defending there.
Maalesef iki bir yenilgiyle girdik.
Half-time whistle, a great
Beraberlik golünü atmamız lazım hemen acilen.
Let's hope the half-time period doesn't slow things down.
Beraberlik golünü atacağız inşallah.
Score is two one.
Cengiz Ünder, Bonucci.
Will the second half see more goals?
Okay Yokuşlu olabilir mi? Evet, orada bir anlaşmazlık yaşadılar.
Cards yet from the referee.
Zeki Çelik ve Cengiz Ünder. Cengiz Ünder'in önü bomboş. Cengiz. Cengiz. Enes. Keşke gidebilseydik.
Ball's clear.
Merih Demiral. Çağlar Söyüncü. Çağlar Hakan Çalhanoğlu. Hakan.
Passed inside.
Biraz kastı oyun.
Lovely passing here.
Ozan Kabak.
Well timed.
Hakan Çalhanoğlu.
It's with the
Enes Ünal. Cenk Tosun.
Cenk Tosun. Calvert-Lewin mı? Van Dijk mı? Romelu Lukaku. Kylian Mbappe. Çağlar Söyüncü. Enes Ünal takipte.
Here's Kane.
Harry Kane. Hakan Çalhanoğlu. Yusuf Yazıcı. Okay Yokuşlu. Hakan.
Plays it
Hakan, Yusuf. Enes. Hakan. Enes Ünal.
Passed well.
Enes. Ortası. Cenk Tosun. Korner.
Well, let's take another
Biraz kastı biraz sanki. Enes Ünal geldi. Korneri kullandı. Cenk Tosun, yine kaçırdık. Yine kaçırdık. Kaleye çok yükleniyoruz. Sirigu.
His shooting skills.
Ozan Kabak.
Finds his teammate.
Yusuf Yazıcı. Cenk Tosun. Hakan. Okay gelir mi? Gelmedi. Calvert-Lewin. Zeki Çelik. Çağlar Söyüncü. Enes Ünal. Cenk Tosun.
He's read that one absolutely perfectly.
Enes Ünal. Sergio. Kaleci Deniz Mehmet. Merih Demiral'a verdi. Merih Demiral. Enes Ünal. Cenk Tosun. Cengiz Ünder, Enes Ünal. Oradan gidiyor. Calvert-Lewin de var. Calvert-Lewin bugün çok başarılı. Takım, karşı takımdaki çok başarılı. doksan artı bir. Çok geç. Evet, rakibimizi tebrik ediyoruz.
Fantastic effort from him. Well deserved.
Tabii biraz klasmanlarda fazlalaştığı için e, zorluk seviyesi fazlalaştı ama her şeye rağmen e, iyi oynay iyi oynasak da biraz defansı geçemedik. Calvert-Lewin'i geçemedik o bölgede ve bugünlük D L S videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle.